Sevgili Oğlak Burçları merhabalar efendim. Yayınıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, yeni yayınımıza hoş geldiniz ve Mayıs ayı burç yorumunuza hoş geldiniz efendim diyorum. Hemen kartlarımı karmaya başlarken sizlerden de ricalarım var, her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olunuz. Ee, beğendiğiniz videolarıma şöyle aşağıda güzel bir işaret var, ona böyle bir pıt yapıveriniz. Ee, onun dışında efendim aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınız mesela bizleri eleştirmek olabilir e, veya e, memnuniyetinizi bildirmek olabilir, teşekkür olabilir, bir kalp olabilir e, efendim veya sorularınız olabilir ya da e, video e, hangi konularda video çekmemizi istiyorsunuz onu bize yazabilirsiniz ki zaten burası sadece e, aylık tarot yorumlarının yapıldığı bir kanal değil efendim. Biz kişisel gelişim kanalıyız. E, videolar bölümünden ya da oynatma listelerinden e, video, kanalımızdaki bütün videoları görebilirsiniz değerli dostlarım. Ve e, beğen, yorum e, yaptığınızda e, alma ve verme dengesini korumuş oluruz e, sevgili dostlarım. Hem de sayenizde e, daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve kartlarınızı da karıp açtım bu arada, niyetinizi ben yaptım, hiç merak etmeyin. Şimdi sevgili Oğlak burçları, kabusunuz olan bir konu var gündeminizde. Artık bu sizin rüyalarınızı bölecek kadar kabus olmuş ve sizi kendi hapishanenize e, atıp orada mahkum edip onun dışında başka hiçbir şeyle uğraşmaz, uğraşamaz veya sağa sola bakamaz hale getirmiş bir konunuz var. Bu artık Arap saçı olmuş. Çünkü bunu çok fazla didiklemişsiniz. Çok fazla uğraşmışsınız. Artık üst üste, üst üste, üst üste, üst üste o kadar çok şey olmuş ki burası tam bir Arap saçına dönmüş ve orada bir karma oluşmuş. Orada bir tıkanıklık oluşmuş ve bu maalesef sizin şu anda yaşamınızdaki en büyük sorun haline gelmiş. Ama gerçekte şöyle bir şey var ki bu sizin büyüttüğünüz kadar büyük bir sorun değil. Siz kendi kafanızda büyüttüğünüz, bu yüzden de çok fazla uğraşıp diderek daha fazla karmaşık bir hale getirdiğiniz bir şey. Aslında hiç hayati değil. Hayati gibi görünüyor olabilir. Ama farklı bir bakış açısıyla baktığınızda mesela bu hayatınızda olmasa ne olur? Böyle bir soru sorun bakalım kendinize. Sonu ölüm mü? Ölüm bile olsa ne olur? En sonunda hepimizin gideceği yer. Ha bugün ha yarın.
O yüzden bu kadar abartmamak, bu kadar üstüne düşmemek, bu kadar didiklememek gerekiyor ki orada gerçekten ciddi bir karma oluşturmayasınız veya sizin artık hiçbir tarafa adım atacak duruma, atamayacak duruma getirme, getirene kadar bu olayı artık böyle didikliye, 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 didikliye mahvolmuşsunuz. Bu Allah korusun hastalığa kadar gider değerli dostlarım. O yüzden lütfen bunun peşini bırakın. Artık olmayacağını düşünün. Tamam mı? Onsuzsunuz artık. Yok. Bu aşk olabilir, para olabilir, sağlık olabilir. Yok. Yok. Artık o yok. Öyle düşünün. Sıfır, nötr. Artık onsuz neler yapabileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Yani farklı yollar denemekten bahsetmiyorum o konu için. O konuyu bırakmanızdan bahsediyorum. Tamamen ondan e, kurtulmanızdan bahsediyorum. Emin olun ki siz o konuyu bıraktığınızda, artık ilgilenmediğinizde, hiç düşünmediğinizde mucize bir şekilde kendiliğinden çözülüp pat diye önünüze gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki söylediklerimi yapın ve bunun olacağına da yürekten ama yürekten inanın değerli dostlar. Yoksa emin olun hayatınız boyunca kendinizi mahkum ettiğiniz yerden çıkamayacaksınız ve orası bir kısır döngü halinde kalacak ve sizin bundan sonraki hayatınız gerçekten bir mahkumiyet olacak. Yani kendi kendinizi mahkum etmiş oluyorsunuz ama gerçekte bir mahkumiyet gibi bir durum söz konusu olabilir. O yüzden bırakın. Peki bolluk bereketle ilgili Mayıs ayı için Oğlak burçlarına nedir mesajlar? Bakalım bakalım. Hemen. Şimdi değerli dostlarım, olaylar hızlı ilerliyor. Zaman hızlı ilerliyor. O yüzden olayları e, yani düşündüklerimiz de dolayısıyla olaylar hızlı ilerlerken düşündüklerimiz de evrene emir olarak gider biliyorsunuz. Şuralara bir yere kitabımın kapağını koyuyorum. Lütfen alınız ve okuyunuz ve ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu konularla ilgili sevgili dostlarımız zaten ne demek istediğimi çok çok iyi biliyorlar ama bu konuyla ilgili olmayan değerli dostlarımız, kanalımıza bu videoyla ilk kez karşılaşan değerli dostlarımız e, ne demek istediğimi daha rahat anlamanız için kitabımı lütfen okuyunuz. Ne diyorduk? E, olaylar hızlandı ve bizim düşündüğümüz şeyin evrene emir olarak gittiğini ve evrenin de daima evet dediğini düşündüğümüzde o zaman ne oluyor? Düşündüklerimize çok ama çok az emin dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlarım. Çünkü e, az önceki olaydan dolayı o hani bahsettiğim bu kapana kısılmışlık duygunuz var ya, Sizi harekete geçirmekten korkutuyor. Yani başka şeyleri bile düşünemez hale geliyorsunuz. Bunu hayatınızın merkezine koymuşsunuz. Bu bir kişi de olabilir. Bu para da olabilir. Anlatabiliyor muyum ki burada para olduğu görünüyor. Bolluk bereketle ilgili kartlarımızı açtığımızda. Her şey para demek değil. Evet, hepimiz, hepimiz istisnasız herkes iyi yaşamaya, zengin olmaya, kaliteli yaşamaya tabii ki de layık. Ama bunu isterken orayı bir kör düğüm haline getirip artık iyice Arap saçı durumunda ve sizin e, kapana kısılmışlık duygusu yaratması, sizi e, kendi düşüncelerinizde hapsetme duygusu ve başka hiçbir yere kımıldayamaz hale getirme durumu söz konusuysa o zaman onu orada bırakacağız. Bundan sonra ben hayatıma demek ki e, elime geçen, ben mesela atıyorum aylık yirmi bin lira para istiyorum ama benim elime altı bin geçiyor veya yedi bin geçiyor veya beş bin geçiyor, her neyse. O zaman ben şöyle düşüneceksiniz. Demek ki ben e, bu yirmi bin lirayı çok zorladım, olmuyor. Artık ben hayatıma demek ki beş binle devam edeceğim. Buna kendinizi adapte edin. Orayı düşünmeyin. Çünkü onunla ilgili yaptığınız o kadar çok şey olmuş ki artık orası bir, dediğim gibi, Arap saçına dönmüş. Orayı bir bırakalım. Orası bir serbest kalsın. Bir süre sonra, aradan altı ay veya bir sene gibi bir süre geçtikten sonra tekrar, ama bu sefer daha bilinçli, daha güzel adımlar, daha doğru adımlar, meditasyon olabilir, bilinçaltı terapileri olabilir, olumlamalar olabilir, ritüeller olabilir. Ne yaptırmak istiyorsanız tekrar yeniden daha inançlı bir şekilde yaptığınızda emin olun orası hem o Arap saçı durumundan ve kötü şeyden kurtul, kötü enerjiden kurtulacaktır. Hem de siz daha ferah, daha e, frekansı yüksek bir e, gözle etrafınıza baktığınızda e, olması gerekeni oldurtamadıklarınızı daha rahat göreceksiniz. Ve bunun çarelerini de daha rahat göreceksiniz değerli dostlarım. Yani neden olmuyor? Onu da çok daha rahat göreceksiniz. İşte benim kitabım gibi kişisel gelişim kitaplarını, benim gibi diğer başka kişisel gelişim uzmanlarını parayla, bolluk, bereketle ilgili sorununuz için izlediğinizde veya başka her neyse fark etmez. Onunla ilgili izlediğinizde ve onların size sunduğu yöntemleri adım adım doğru bir şekilde uyguladığınızda sorunun çözüldüğüne tanık olacaksınız. Gelelim aşk ve ilişkiler.
Bakalım. Şimdi bu konuda da bakın yine aynı şey. Yani genel olarak bir e, kapana kısılmışlık duygusu söz konusu olduğu için işte genel olarak da hayatınıza yansımış. Bu kendinizi hiçbir şey yapamaz duruma getirmişsiniz. Yani e, evet e, aşık olmak istiyorum, hak ettiğim bir aşkı hayatı yaşamak istiyorum. Bunu da hak et, e, hayalini kurduğum adamla veya kadınla yaşamak istiyorum. Hepimiz bunu hak ediyoruz. Tabii ki iyi bir yaşam, kaliteli bir yaşam, iyi bir eş, çocuklar, mutlu bir aile hayatı. Evet, bunu hepimiz hak ediyoruz ama işte kendinizi çok kasıp sıktığınız ve bu konunun üzerine gereksiz bir şekilde fazla düştüğünüz ve üst üste çok fazla ve başka başka insanlardan aldığınız şifa terapileri de bu karmayı yaratabilir. Yani bu karmaşıklığı yaratabilir diyeyim. Daha doğrusu karma demeyeyim de. Bu karmaşıklığı Arap saçına döndürebilir. Yani rahat bırakacaksınız. Birinden bir terapi aldığınızda mesela e, orayı bir on beş gün, yirmi gün, yirmi bir gün bir rahat bırakın. Bir salın kendinizi, düşünmeyin. Bakın ondan sonra olup olmadığına bir bakın. Ondan sonra ikinci bir seans veya iki, aynı kişiyle ikinci bir seans veya başka uzmanla başka seanslar yapmaya e, devam edin bence. Çünkü öyle yapanları da e, tanık olduğum için buna bir örnek vermek istedim. E, bu olmadı bununla yapayım, şu olmadı şununla yapayım. Bakın sorun teknikte veya uzmanda değil. Sorun buna yapılan tekniğe, uygulanan e, çalışmaya e, sizin temiz kalple, iyi niyetle inanmamanızda. Çünkü ne nasıl bir teknik uygulanırsa uygulansın mutlaka şifa olur. Şifanın hepsi Allah'tan gelir zaten. O yüzden değerli dostlarım, tekniğin veya e, uzmanın evet bir yere kadar bir önemi var. Yani yaptığı işi iyi yapması lazım, onun da temiz kalpli ve iyi niyetli olması lazım, frekansının yüksek olması lazım. Tabii ki onun da önemi var ama e, bir yere kadar. Gerçekten zaten bu işi yapmaya kendini adamış insan genel olarak iyi niyetle, temiz kalple yapıyordur bunları ve frekansı yüksek bir uzmandır. E, zaten bunu siz onunla irtibata geçtiğinizde frekansı yüksek mi değil mi, enerjisi nasıl anlarsınız. O yüzden ona kendinizi teslim ederken e, nasıl teslim edip etmeyeceğinizi de kalbinize sorarak bulabilirsiniz. Ve sevgili dostlarım, ne diyoruz? Önce kendinizi özgür bırakın. Ondan sonra hepimiz aşkı hak ediyoruz. Hepimiz sevgiyi hak ediyoruz. İyi bir evliliği hak ediyoruz ama sizin işte bu karmaşıklıktan bir an önce kurtulmanız gerekiyor ki hem bolluk bereket hem aşkla ilişkilerle ilgili sorunlardan da kurtulabilirsiniz. Çünkü birbirine zincirleme bağlanmışlar. O yüzden bir kendinizi rahat bırakın. O hapishaneden kendinizi bir çıkarın. Şöyle derin bir nefes alın.
Ve hiçbir şey düşünmeyin. Direkt nötr olun sevgili dostlarım. Hiçbir şey, ne aşkı, ne parayı, ne sağlığı, hiçbir şey. Hiçbir şey. Sıfırlanın ve kendinizi akışa bırakın. Emin olun hem çok rahatlayacaksınız, hem sorunların büyük bir kısmı kendiliğinden çözülecek, hem de siz zaten kendinizi rahat bıraktığınız için daha net düşünmeye başlayacaksınız ve bu konudaki e, daha e, size faydalı olacak kişiler karşınıza çıkmaya başlayacak. Ya da bu olayın çözülmesine katkıda bulunacak kişiler karşınıza çıkmaya başlayacak. Burada olduğu gibi bu videoyu izlemeniz bir tesadüf değil. Benim size bu anlattıklarım bir tesadüf değil. Aynen hiçbir şeyin de tesadüf olmadığı gibi. Değerli dostlarım, e, siz genel olarak e, çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla kendinizi yoruyorsunuz. O yüzden buradaki sağlık kartları da size aynı şekilde mesaj veriyor. Lütfen sessiz ol, lütfen sakin ol, lütfen kendini akışa bırak ve lütfen sadece ve sadece temiz kalp, iyi niyetle yüreğinden geçeni yap. Sadece. Başka hiçbir şey düşünme. O hırslarını bir bırak. O e, sorumsuzluklarını bir bırak. O hmm, dik başlılığını, inatçılığını bir bırak diyorum oğlaklar için. Lütfen e, çevrenizde veya bu şekilde videolarla sizi bu şekilde uyaran birileri varsa, karşınıza çıktıysa bunlar tesadüf değildir sevgili oğlaklar. Peki o zaman ne diyoruz efendim? Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.